Herkese yeniden merhaba. Bu videoda eşeysiz üreme konusuna başlayacağız. Biliyorsunuz ki ben eğer tabii eski videolar izlediyseniz biliyorsunuz bundan öncekileri sıralamayı biraz değiştirmiştim. Normalde mitozdan sonra eşeysiz anlatılır, sonra mayoza geçilir. Ama ben konu bütünlüğünün bölünmemesini istediğim için mitozdan sonra hemen mayozu anlatmıştım. Şimdi aslında mayozdan önce anlatmam gereken eşeysiz üreme konusuna başlıyoruz. Eşeysiz üreme konusunu iki parça ayırarak anlatacağım. İlk kısım olan bu videoda bölünerek üreme, tomurcuklanma ile üreme ve sporla üreme konularını göreceksiniz. Geri kalan rejenerasyonla üreme, partenogenez ve vejetatif üreme konuları ise bir sonraki eşeysiz üreme 2 videosunda yer alacaktır. Şimdi başlayalım. Şimdi üremek ne demek? Üreme bir canlının neslini devam ettirebilmek amacıyla kendine benzeyen yavrular meydana getirme sürecidir. Bu üreme yöntemi belirli özellikler bakımından iki farklı şekilde gerçekleşir. Nedir bunlar? Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme. Eşeysiz ve eşeyli üreme arasında aslında çok net bir ayrım var. O ayrım da döllenme. Yani döllenmenin olup olmaması bizim için üremenin şeklini belirleyicidir. Bunun dışında ne görürseniz görün kesinlikle bu böyledir diyemezsiniz. Yani ne olursa olsun mayoz bölünme yapıldı, şudur, mitoz bölünme yapıldı, budur diyemiyoruz. Tek bir kanıtımız var, döllenme. Eğer bir canlı üreme yaparken döllenme olayını yapmıyorsa, olmuyorsa döllenme, o zaman eşeysiz ürüyor demektir. Döllenme oluyorsa da eşeyli ürüyor demektir. Yani bu benim için kanıt olacak. Ama eşeysiz üremenin bir tanımına bakalım. Genel olarak ifade edeceğim tabii ki şu an. Ayrıntılar olmadan, istisnalar olmadan bir canlının başka bir canlıya ihtiyaç duymadan tek başına yavru meydana getirmesi olayına eşeysiz üreme adını veriyoruz. Eşeysiz üremeye baktığımız zaman temelinde bir mitoz bölünme olduğunu görüyorum. Ama mayoz bölünmenin görülebildiği durumlar da var. Ama biz burada genele ifade etme yaptığımız için mitozdur diyeceğiz. Peki bir canlı ürerken mitoz bölünme yaptığını gördüm. Mitoz bölünmenin varlığını görmem, yapılan üreme çeşidinin eşeysiz olduğunu bana kanıtlayacak mı? Kanıtlamayacak. Olabilir diyebilirim ama kesinlikle bu bir eşeysiz üremedir diyemem. İşte kanıt için ne gerekiyordu? Döllenme. Canlı eşeysiz üremesini yaparken döllenme olayını görmüyorsam bu kesinlikle eşeysiz üremedir diyebiliyorum. Genel olarak baktığımız zaman döllenmenin olmaması ve genel olarak mitoz bölünmelerle gerçekleşmesi, mutasyon olmazsa eğer Genetik çeşitliliğin görülmemesine yol açıyor. Ama tabii ki bazı eşeysiz üreme çeşitleri mayoz bölünme temelinde olabilir. İşte bu tarz durumlarda genetik çeşitlilik tabii ki görülebiliyor. Ama genel ifademe baktığımda genetik çeşitliliği eşeysiz üremede görmüyorum. Eşeysiz üremenin görülebildiği canlılara baktığımız zaman net bir ayrımımız yok. Tek hücreli canlıların zaten tamamında görülüyor. Çünkü tek hücreliler eşeysiz üreme dışında başka bir üreme şekli yapamıyorlar. Tek hücrelerde, bir de çok hücrelerinde bazılarında biz bunu görebiliyoruz. Şimdi bu canlılarda genel olarak baktığım zaman bir çeşitliliğin görülmemesi nedeniyle canlılar dayanıksız oluyor. Çünkü canlının genetik yapısı hep aynı kalıyor ama yaşadığımız ortam hep aynı kalmıyor. Yaşadığımız ortamda çevresel değişiklikler oluyor ve canlı genetik çeşitliliğe uğrayamadığı için, hep aynı genetik yapıda canlı oluştuğu için değişen çevre koşullarına karşı adapte olmasına, yani adaptasyon sağlanmasına problemler çıkıyor. Bu yüzden de dayanıksız yavrular oluşuyor. Eşeysiz üreme yapan bir canlının bulunduğu çevre şartları böyle yapay bir ortamla yavaş yavaş değiştirilir ve bu uzun yıllar sürerse bir süre sonra o canlının neslinin tükendiğini görürüz. Çünkü değişen çevre şartlarına uyum sağlayamadığı için eşeysiz üreyen canlıların tamamı ölecektir. Ne zamanki uyum sağlamaya başlayacak, işte o zaman bazı şeyler düzgün hale gelecek. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi bu videoda bazı üreme çeşitlerini göreceğiz. Bunlar bölünerek üreme, tomurcuklanma ile üreme ve sporla üreme. İlk olarak bölünerek üremeden başlıyorum. Bölünerek üreme yerine ikiye bölünme ile üreme de diyebiliriz. Sadece tek hücreli canlılarda olur. Çok hücreli bir canlının bir hücresinin bölünmesi orada bir büyüme olayını gerçekleştirir. Bölünüp üreme olayını gerçekleştirmez. Bu yüzden bölünerek üreme sadece tek hücreli bir canlıda, canlı zaten bir tane hücreden oluşuyor. Şuradaki fotoğraflar üzerinden bakalım, yani resimler üzerinden bakalım. Canlım zaten bir tane hücreden oluşuyor. Bu hücrede bir bölünme gerçekleşiyor. Bölünme sonrasında iki tane canlı oluşmuş oluyor. Artık canlı sayısı başlangıçta 1 iken bittiğinde 2'ye çıktığı için bu olay benim için üreme olacak. Kimlerde görülecek? Bakterilerde, arkelerde, amip, öglena, paramecium gibi tek hücrelerde, yani hem prokaryotlarda hem de ökaryot tek hücrelerde görülen bir olaydır. Şimdi burada canlılar arasındaki farklılık şuradan geliyor. Bölünmeye mitoz bölünme adını vermiyoruz. Çünkü mitoz bölünme diyebilmem için profaz, metafaz, anafaz, telofaz dediğimiz evreleri net olarak izleyebilmemiz gerekir. Ama burada bunları izleyemiyorum. Bakteriler bölünürken hiçbir şekilde kromozom oluşumu, iğ ipliği oluşumu, onların merkeze dizilmesi, kardeş kromatide ayrılması gibi mitozu çok karakteristik bir şekilde bize gösterebilen olayların hiçbiri görülmez. Burada sadece ne olur? Başlangıcında bir replikasyon, ardından oluşan iki DNA arasına bir sitokinez olayının gerçekleşmesiyle hücrem iki parçaya ayrılmış olacak.
Burada farklılık ne? Sitokinezin bölünme şekli olacak. Örneğin paramesyumda bu olay enine gerçekleşirken Euglena'da boyuna gerçekleşecek. Amipte ise o an amipin şekline göre neresi uygunsa o şekilde, yani her aşamadan enine boyuna fark etmez, her aşamadan görülebilecek. Şimdi burada gördüğümüz paramesyum, amip ve Euglena'da görülen bölünerek üreme olayı ise normal mitozdan biraz farklıdır. Buradaki mitoz bölünmeyi normal mitozdan ayıran durum ise çekirdek zarının hiç erimemesidir. Yani tek hücreli ökaryotik canlılar mitoz bölünme yaparken, bölünürken çekirdek zarları erimez. Çekirdek de aynı sitokinez gibi boğumlanma yaparak birbirinden ayrılır. O yüzden mitozdaki farkının bu olduğunu bilmemiz gerekecek. Şimdi geldim tomurcuklanma ile üremeye. Tomurcuklanma ile üremeyi hem tek hem de çok hücreli canlılarda göreceğim. Ama tek hücreli canlıların yaptığı tomurcuklanma ile çok hücreli canlıların yaptığı tomurcuklanma birazcık farklı. Şimdi önce bir tabii tomurcuklanma nedir ona bakalım. Bir ana canlım var. Ana canlımda bir mitoz bölünme gerçekleşecek ve bu mitoz bölünmeyle o ana canlının minik bir kopyası oluşturulacak. İşte o kopyaya tomurcuk adını vereceğim. Bu tomurcuk isterse ana canlıyla birlikte yaşayabilir, isterse ayrılıp başka bir yerde kendisi de bir sürü tomurcuklar oluşturup yaşayabilir. Şimdi tek hücrelilerde bunun en güzel örneğini bira mayaları yapıyor. Bira mayaları tek hücreli maya mantarlarıdır ve bu canlıda bir mitoz yapılıyor. Ama tabii ki mitozu gene aynı paramesyum, amip ve öglena'da olduğu gibi çekirdek zarını eritmeden gerçekleştiriliyor. Bu mitoz bölünme ile canlı iki yeni hücre haline geliyor. Ama yeni oluşan hücrelerden bir tanesi büyük, aynı ana hücrenin sanki devamı niteliğinde. Diğer hücre ise küçük ve onun üzerinde minimal kalmış durumda. İşte oradaki o minik olan hücreye tomurcuk diyoruz. Bu tomurcuk isterse kopar, bağımsız bir maya mantarı haline gelir. İsterse üzerinde yaşar ve çok sayıda kendi de oluşturur. Çok sayıda tomurcukla beraber bir arada yaşarlar. Çok hücrelilerdeki örneği ise, en güzel örneği ise hidradır. Hidra bir hayvandır, sölenterler grubundadır. 9. sınıf konularından canlıların sınıflandırılmasında bahsediyoruz. Hidraların tomurcuklanma ile üreme yeteneği vardır. Bu canlıları da vücutlarının belirli bir bölgesinde minik bir çıkıntı oluşturur. Bu çıkıntının hücreleri arka arkaya mitoz bölünmeler geçirerek Ana canlının küçük bir versiyonunu oluşturur. Yani şurada küçük bir hidra. Ama bu hidra isterse ana canlının üzerinde kalacak, isterse oradan kopup gidecek ve tek başına bir hidra olarak hayatına devam edecek. Sadece hidralarda değil, süngerlerde de tomurcuklanma ile üreme görülebilir. Zaten en iyi bildiğimiz sorularda en çok karşımıza çıkan tomurcuklanma ile üreyen canlılar hidra ve sünger olacaktır. Şimdi tüm çok hücreli canlılar için söyleyebileceğiz bu dediğimi. Tüm çok hücreli canlıların eşeysiz üreme yapması sırasında, yani çok hücreli olan canlılar eşeysiz ürerken mutlaka hücre farklılaşması görülecektir. Şimdi hücre farklılaşması ile siz genellikle genetik çeşitliliği birbirine karıştırıyorsunuz. Hücre farklılaşması ile eşit değildir. Genetik çeşitlilik. Şimdi genetik çeşitlilik şudur. Canlının genetik yapısında meydana gelen o değişikliğe biz genetik çeşitlilik diyoruz. Hücre farklılaşması ise bir hücrenin kendini geliştirerek başka bir hücreye dönüşmesi olayıdır. Şimdi hidrayı düşünelim. Hidranın şurada bulunan minik bir hücresinden bir sürü hücre oluşturulacak. Şimdi o hücrelerin bazıları hidranın ağız yapısını oluşturacak. İşte bazıları hidranın işte şu ağzının etrafındaki tentaküllerinin yapısını oluşturuyor. Yani vücudundaki bütün yapılara dönüşen ana bir hücrem var. O hücre mitoz bölünmeler yaparak küçük küçük hücreler oluşturuyor. O küçük hücreler de daha sonra görev tanımlarına göre hidranın bir hücresine dönüşüyorlar. İşte buna biz hücre farklılaşması diyoruz. Örneğin insanlarda kök hücre dediğimiz hücreler bulunur. Bu kök hücreler insanların gerçek dokularını, gerçek organlarını oluşturur. İşte embriyonik dönemde anne karnındaki bebek ne yapar? Yavaş yavaş gelişir ve 9 ayın sonunda tam bir bebek görünümünü alır. İşte oradaki embriyonik dönemdeki her bir hücrenin işte biri kemiği oluyor, biri kıkırdağı oluyor, İşte biri kemiği oluyor, biri işte sinir sistemi oluyor, biri sindirim sistemi oluyor gibi. Bu şekilde bir yapıya dönüşüm gösteriyorlar. İşte tam olarak burada da aynısı oluyor. Söylemeyi her seferinde unutsam bile bunu mutlaka bilmelisiniz. Çok hücreli canlılarda eşeysiz üreme yapılırken, ki aynı söyleyeceğim eşeylilerde de geçerli olacak. Kısacası çok hücreli bir canlı ürerken canlıda bulunan hücre hücre farklılaşması geçirmek zorundadır. Geldim bu videoda anlatacağım son üreme çeşidimize, sporla üreme. Şimdi spor dediğimiz şey bir üreme hücresidir. Spor bazı canlılar tarafından oluşturulabilen N ya da 2N kromozomlu, yani bazı canlıların sporu N, bazılarınınki 2N değişiyor. Mitoz ya da mayoz bölünme ile oluşturulabilen bazı canlılar bunu mitozla oluşturuyor. Mesela mantarlar Genellikle mitoz bölünmeyle oluştururken eğrelti otları genellikle mayoz bölünmeyle oluşturuyorlar. İşte bunun gibi bazı canlılar bunu mitoz, bazı canlılar bunu mayoz oluşturuyor. Bu hücreler çevresel şartlara göre aşırı dayanıklı, yıllarca bekleyebilecek kadar güçlüler ve hiçbir şekilde döllenme olayı da olmadan tek başına bir canlıyı oluşturabilme yeteneğindeler. Yani sporun tanımını toparlarsam çevre şartlarına dayanıklı, N ya da 2N kromozomlu, döllenme yapma özelliği olmadan yeni bir canlı oluşturabilen ve mitoz ya da mayoz bölünme ile oluşabilen özel üreme hücrelerine spor adını veriyorum. Ve eğer bir canlının spor oluşturma özelliği varsa o canlının yaptığı üremeye de sporla üreme adını veriyorum. Sporla üreyen canlıların hayat döngüsüne baktığımız zaman eşeyli üremenin hemen ardından bir eşeysiz üreme olduğunu görüyoruz. Yani eşeysizi eşeyli üreme takip ediyor. Eşeyli bitiyor, tekrar eşeysiz başlıyor. Bu canlıların eşeysiz üremesi sporla üreme oluyor. Bir de ardından döllenme gerçekleştirdikleri ikinci bir üreme şeklini yapıyorlar. O yüzden bu şekilde bir canlının hayat döngüsünde eşeysiz eşeyli, eşeysiz eşeyli şeklinde eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini takip ederek devam ediyorsa buna döl almaşığı ya da metagenez adını veriyoruz. Sporlu üremeyi kimler yapıyor? Tohumsuz bitkiler, eğrelti otları, karayosunları, at kuyrukları, ciğer otları gibi. Cıvık mantarlar. Cıvık mantarlar da protist alemin içinde yer alıyorlar ve mantar gibi canlılarda biz bu olayı görüyoruz. Zaten bilmeniz gereken en önemli canlı grubu bunlar. Şimdi ben buraya kitaba eğrelti otunun metagenezinin görselini koydum ama sizden bunu ezbere bilmeniz zaten beklenmiyor. Temel olarak özellikleri bilmeniz yeterli ama mantığını iyice anlayabilin diye kısaca üzerinden geçeceğim. Çünkü bazıları da anlatıyor. Şimdi sporofit adını verdiğimiz hücreler var. Şurada görüyoruz. Sporofit dediğimiz hücrelerin özelliği spor oluşturma yeteneği olan. Yani eğrelti otunda sporofit adını verdiğimiz hücreler var. Bu hücreler mayoz bölünme yapıyorlar ve mayoz bölünme sonucunda spor oluşturuyorlar. Ardından bu spor uygun çevre şartlarını yakaladığında orada çimleniyor. Çimlendikten sonra gametofit adını verdiğimiz bir vücut formu oluşturuyor. Bu gametofitlerin cinsiyetleri var. Dişi ve erkek. Dişi gametofitle erkek gametofit eşeyli üremeyi gerçekleştiriyor ve bu eşeyli üreme sonucu oluşan canlı büyüdüğünde tekrar sporofit oluşuyor. Yani sporofit gametofiti oluşturuyor. Gametofitler sporofiti oluşturuyor. Sporofitin gametofit oluşturması sporla üreme, gametofitlerin sporofit oluşturması ise eşeyli üreme aşaması olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle eşeysiz üremenin ilk kısmını tamamlamış oldum.
Bir sonraki videoda geriye kalan 3 tane üreme şeklini anlatıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.